Bu kadar sabırlı olmasının nedenini ben tarihsel genetik diye bir kavram var. Tarihsel genetiğine bağlıyorum. Orta Asya'dan beri yıktığı 15 devletin tamamını da kendi içindeki karışıklıklardan dolayı yıkmış. Bunlardan dolayı çektiği acıları bildiği için devletine güvenmek ve devlete karşı gelmemek, herhangi bir protestoda bulunmamak için ses çıkarmıyor. Yani bunun bir gün biteceğini düşündürüldüğü için şu anda herhangi bir ses duyamıyoruz. Ama dediğiniz gibi bir yandan insanlar kötü bir yere gidiyor. Devlete olan güvenini kaybetmeye başlıyor. Buraya evrilirse çok kötü.
Ve istenen şey de aslında bu hocam. Yani bütün dünyada insanların, halkların devletlere karşı olan güvenlerini kaybetmesi.
Evet. Evet. Özellikle Avrupa'da bu gösterilerin büyük bölümünü global sistemin finanse ettiği ve provoke ettiği zaten biliniyor. Bütün mesele ulus devletleri yıkıp 1843 yılında New York'ta bir binada toplanan ailelerin işte tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek dil, tek din meselesine karar vermiş olmaları ile ilgili. Bundan tam 4 sene sonra Hipokrat'tan beri devam eden geleneksel tıp terk edilerek ilaç, medikal ve firma tıbbına dönülmesi kararı alındı Amerika'da. Tam 4 yıl sonra. Ve bugün geldiğimiz noktada artık tıbbı hekimler ve bilim adamları değil, yalnızca finans sektörü, yani ilaç medikal firmaları belirliyor. Maalesef bu böyle. Dergiler onların. Çalışmalar çok büyük şeylerle finanse ediliyor. Karşı çalışmalar yayınlanmıyor, yapamıyorsunuz da zaten. Bir dergide yayınlanmayacak bir çalışmayı da kimse 2 sene, 3 sene vakit kaybetmek istemiyor. Korkunç bir cenderenin içinde aslında tıp ve bilim adamları. Ama yine de bu kötü sistemi halk düzeltemez. İdareler de düzeltemez. Hekim arkadaşlarıma çağrı yapıyorum, bilim adamlarına çağrı yapıyorum. Son çağrıyı yapıyorum. Ancak doktorlar düzeltebilir bu kötü gidişatı. Yalnızca kendilerini düzeltmesi mümkün olan bir çıkmazın, bir kuyunun içindeyiz şu anda. Onun için bu feryatlar yalnızca komplo teorileri olarak yaftalanıp kenara atılıyor, şikayetler oluyor, linçler oluyor ama tıp bir tane, Hipokrat ne dediyse arkasında duran arkadaşlarıma da az sayıda olmalarına rağmen teşekkürlerimi ve minnetlerimi iletiyorum buradan.
Bu dünyayı
İnsan Hakları Bildirgesi, İnsan Hakları Beyannamesi 19. maddeyi okumak istiyorum. Herkesin düşünce ve anlatım özgürlüğüne hakkı vardır. Bu hak düşüncelerinden dolayı rahatsız edilmemek, ülke sınırları söz konusu olmaksızın bilgi ve düşünceleri her yoldan araştırmak, elde etmek ve yaymak hakkını gerekli kılar. Şimdi bununla ilgili herhangi bir bilgi verdiğiniz zaman vay düşman geldi, hain geldi. Bu bir insan hakkı. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası 17. madde. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Madde 17 sarih bir hüküm var. Hasta hakları yönetmeliği şu anda geçerli. Birçok hekim arkadaşımızın, sağlık personeli arkadaşımızın yapılan soruşturmalar sonucunda haksız da bulunduğu, haklı da bulunduğu, yürürlükte olan bir hasta hakları yönetmeliği kanunla belirlenmiş madde 25. Kanunen zorunlu olan haller dışında ve doğabilecek olumsuz sonuçların sorumluluğu hastaya ait olmak üzere hasta kendisine uygulanması planlanan veya uygulanmakta olan tedaviyi reddetmek veya durdurulmasını istemek hakkına sahiptir. Ve devam ediyor. Bu hakkın kullanılması, yani aşı, test, başka bir şey kullanılması hastanın sağlık kuruluşuna tekrar müracaatında hasta aleyhine kullanılamaz. Buradan çıkan sonuç nedir? Ben aşı olmak istemiyorum ama kısıtlayamazsınız beni demektir. Yani aşı olanlar buraya binebilir. Aşı olmayanlar binemez, oraya gidemez, şehrin dışına çıkamaz. İşte Çin'de bahsettiğiniz sistem. Buradan Bursa'ya gidemezsiniz mesela izin verilmezse.
Evet.
Yani böyle bir sistemin içinde yaşamayı kim istiyor ki?
Evet.
Yani merak ediyorum. Niye böyle bu kadar bir şey var? Afinite var, böyle bir yakınlık var bu sisteme. Bakın, evvelce tecrübe edilmemiş bir tıbbi ve müdahale usulü. Bu bir aşı. Özellikle mRNA aşıları şu anda ülkemizde yapılmakta olan. Ancak zarar vermeyeceğinin ve hastayı kurtaracağının mutlak olarak öngörülmesi halinde yapılabilir diyor. Bu 27. madde. Yani buna garanti verilebiliyor mu? Hayır.
Zarar görür müsün soruyorsun. Hayır, sen rıza formuna imzanı atacaksın. Tüm sorumluluk bende. Bunun üzerine ben ilgili aşı firmasının Almanya'daki merkezine mail attım. Dedim ki ben doktorum, aşılanmamız gerekiyor ama ben aşılar hakkında güvenlik sertifikaları, ruhsatları, lisansları ve acil kullanım onaylarıyla ilgili bilgi almak istiyorum dedim. Sağ olsunlar 3 gün sonra bana yine İngilizce gönderdim. İngilizce cevap verildi. Deniyor ki Türkiye'de ruhsatı, izini ve acil kullanım onayı yoktur. Bu ne demektir? Bunu tavsiye eden, buna zorlayan, bunu genelgelerle dar bir tünele sokmaya çalışan insanların hiçbir sorumluluğu yok. Firma baştan kabul etti zaten. Benim sorumluluğum yoktur. Ancak bunu kabul ederseniz ben size aşı gönderirim dedi. Üstün de sorumluluğu yok. Vatandaş sorumlu, imzayı attı. Arada bir de kim var? Ben yıllarca mahkemelerde devlet adına kamu tanıklığı ve bilirkişilik yaptım kendi mesleğimde. Uygulayan sağlık personeli mahkemeye gidecek. Maalesef. Çünkü acil kullanım onayı da yok. Sen niye yaptın bunu diyecekler. Ha genelgeyi yazan falan artık oraları bilemem. Ondan sonrası hukukçuların işi. Ben yalnızca hasta hakları yönetmeliğini burada yorumlamaya çalışıyorum. Madde 28. Hukuka ve ahlaka aykırı olarak alınan rıza hükümsüzdür. Bakın, hukuka ve ahlaka aykırı olarak alınan rıza hükümsüzdür ve bu şekilde alınan rızaya dayanılarak müdahalede bulunulamaz. Net bunlar. Çok sarih yani. Madde 29. Geldik çocuklarımızın aşılanmasına. Şimdi onlara göz dikildi. Hastalık onlara bulaşmıyordu ama aşı bulaştı. 18 yaşından küçük ve mümeyyiz olmayanlardan organ ve doku alınamaz. Doku PCR testini de kapsar. Çünkü bir DNA testidir. Doku örneği alınıyor. Bu şartları tamam olanlardan teşhis, tedavi ve bilimsel amaçlar ile organ veya doku alınması, 2238 sayılı organ ve doku alınması, saklanması ve nakli hakkındaki kanunun 6. maddesinde öngörülen yazılı şekil şartına tabidir. Bir çocuğa PCR testi için bile onay almanız lazım. Yazılı onay, velisinin onayını.
Madde 33. Araştırmalarda gönüllünün sağlığına ve diğer kişilik haklarına zarar verilmemesi için gereken bütün tedbirler alınır. Araştırmanın gönüllüye vereceği muhtemel zararlar önceden tespit edilemediği takdirde gönüllü rızası bulunsa dahi araştırma konusu yapılamaz. Faz deneyleri. Ve şu anda BioNTech'in kendi sitesinde Türkiye ve Güney Afrika'da faz 2-3 deneylerinin yapıldığına dair güncel bilgi var. Madde 35. Reşit ve mümeyyiz olmayanlara, yani 18 yaşın altında da kendilerine faydası olmadan sırf tıbbi araştırma amacı güden tıbbi müdahaleler hiçbir surette tatbik edilemez. Faydaları bulunması şartı ile reşit ve mümeyyiz olmayanlar üzerinde tıbbi araştırma yapılması velilerinin veya vasilerinin rızasına bağlıdır. Kanuni temsilci tarafından muvaffakat verilmeyen hallerde 24. maddenin ikinci fıkrası hükmü uygulanır. 24. maddeye geçiyorum. Burası da önemli. Kanuni temsilci tarafından rıza verilmeyen hallerde müdahalede bulunmak tıbben gerekliyse velayet ve vesayet altındaki hastaya tıbbi müdahalede bulunulabilmesi Türk Medeni Kanunu'nun 346. ve 487. maddeleri uyarınca mahkeme kararına bağlıdır. Onay vermiyorsa.
Hocam insanın morali bozuluyor. Yani bütün bu uygulamaların hukuki hiçbir dayanağı olmadan, yani burada kanunu
Sonuncuyu okuyayım ve bitireyim. Madde 36. Özel mevzuatına göre izin veya ruhsat alınmış olsa dahi, bakın izin veya ruhsat alınmış olsa dahi, sırf tıbbi araştırma amacı ile hasta üzerinde kendi rızası ve bakanlığın izni bulunmaksızın hiçbir ilaç ve terkip kullanılamaz.
yarın öbür gün birilerinin başı çok ağrıyacak. Ama bu üzerinden sorumluluğu atanlar, bu işin siyasetçiler, bu genelgeleri ortaya atanlar, bilmiyorum belki onlardan da sorulur mu? Ama yarın öbür gün bunların hesabının sorulması gerekiyor hocam.
Ya ben okuduğuma inanırım.
Çünkü ortada ölü